Merhabalar hanımlar, ben Melike Tarhan. İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir modelim var. Çok güzel bir model ile geldim. Çok yeni, çok hoş, çok hoşuma gitti. Sizler için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Ben modelimi Cenk marka ve pudra zemini olan şu şekilde göstereyim. Zemini açık pudra, çok hoş renkleri var içinde. Şu şekilde açık pudra ve içinde çok hoş renkleri var. Kahverengi, mürdüm, sarı var, yeşili var içinde. Çok güzel bir yazma, çok güzel bir model düşündüm bunun için. Modelimi kuracağım. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ben modelimin yolunu bu şekilde minik minik geçtim. Şu şekilde göstereyim. Şimdi Bismillah deyip modelimin yapımına başlıyorum. İlk yapmış olduğum zürafamı ipimi tutturuyorum. İyice sıktım ve başlıyorum. Bir zürafa yaptım. İçine geçtim. Yan yuvaya doğru geçiyorum. Fil dişi oluşturdum. Tekrardan bir yuva yaptım. Yuvamın içine geçtim. Bakın tepesine doğru çekerseniz yapacağınız fil dişi tam üçgen olacaktır. Şu şekilde yamuk yumuk olmayacaktır. Bir de yaptığım düğüm tekniğine bakarsanız modelleriniz daha elinizde işlerken ütülü gibi gelecektir. Bakın bir, iki doladım. İyice sıktım. Ortadan tekrar iyice sıktım. Tam ortadan sıkıyorum. Sona doğru almıyorum. Çok dibinde de bırakmıyorum. Tekrardan bir zürafa içine battım. Devam ediyorum. Aynı işlemi devam ediyorum yazmamı bitirinceye kadar. Biraz şöyle göstereyim. Fil dişimi yaparken yazmamızın ikinci sırası tamamen bu şekilde fil dişi olarak devam edecek.
Bakın bu şekilde daha elimde yaparken sanki ütülenmiş gibi, kalıp gibi, sanki modelim kolalanmış gibi. İpim de iyice kısaldı. Birkaç tane daha yapıp bu işlem kısmını tamamlayacağım. Bakın son birkaç tane daha gösterip bu işlemi bitirmiş olalım. Bu kısım bitmiş olsun. Bakın şimdi soldan sağa doğru iki defa doladım. İçine geçtim ve ortadan çekiyorum. Ortasından bakın. Ve yan tarafa doğru geçişimi aldım. Bakın bu şekilde modelimin ikinci sırasını tamamlayıp üst kısmına geçeceğiz. Evet, modelimizin yolunu tamamladık. Şimdi gelelim modelimizin üst kısmına. Ben iğneme kahverengi ipimi aldım. Şimdi şöyle sinek kanadımın üzerine, şey, fil dişimin üzerine ipimi sabitledim. Bu ipimi burada dibinden aldım. Bismillah deyip başlayalım. İpimi ortaladım. Şimdi buraya bir kirpik yaptım. Ters çeviriyorum. Karşıdan karşıya doğru geçiyorum.
Her sırada biraz daha büyütüyoruz. dört kat oldu. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bu sıramı genişçe alacağım biraz. Bakın şu şekilde biraz geniş aldım. Geri dönüyorum. Bu dönüşümü de bununla aynı boyda yapıyorum. Bakın bu son yaptığım iki kat biraz büyük oldu. Bu iki katı birden almaya başlıyorum. Sık iğne yaparak. Bakın bu şekilde on sık iğne yaparak tepeye kadar geldim. Şimdi burada bir, iki ve üç kirpik yaptım. Üçü de aynı boyutta. İyice sıktım. Aşağı doğru tekrardan on düğüm yapacağım. Orantılı olması için sağının ve solunun aynı sayıda olması gerekiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakınız on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi yeşil fil dişime ipimi sabitliyorum. İpimi arkaya doğru aldım. Ve bu ipimi buradan kesiyorum. Evet, ben kamera arkasında bir tane mürdüm rengimi yaptım. Şimdi sarı rengimi de bir tane göstereyim. Ve modelimi tamamlamış olayım. Tekrardan bir, iki, üç fil dişi bırakıp dördüncü fil dişime ipimi sabitliyorum. İyice sıktım ve bunu dibinden alıyorum.
Şimdi bir kirpik yapıyorum. Öncelikle şu boyutta iyi. Ters çevirdim. üç kat oldu ve dördüncü katımı dönüyorum. Şimdi tekrardan bir katımızı biraz geniş yapıyoruz diğer katlara oranan. Tekrar aynı hizada dönüyorum ve motifimi elime aldım. Şimdi buraya on tane sık iğne yapıyorum. Katlarımın bozulmaması için motifimi elimde tutuyorum. Bakın, bozulmasını istemediğim için bunu elimde sımsıkı tutuyorum ve yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrardan on tane sık iğnemi tamamladım. on tane sık iğnemiz tamam. Şimdi buraya tekrardan kirpiklerimi yapıyorum. üç tane kirpiğimi yaptım. Tekrardan on tane sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi de yaptım. Bakın motifim tam, kirpiklerim tam tepesine gelecek şekilde orantılı bir şekilde oldu böyle. İyice sıktım ve bu ipimin dibinden alıyorum. Modelim böylece ortaya çıkmış oldu. Ben şimdi modelimi birkaç tane daha yapıp ilerletip güzel bir ütü çekip fiyat bilgisi vermek için tekrardan geleceğim.
Evet, ben modelimi bitirdim, tamamladım ve geldim. Ortaya yine çok güzel bir model çıkmış oldu. Çok sevdiğim bir modeldi. Bayram şekeri gibi rengarenk, cıvıl cıvıl, çok hoşuma gidiyordu bu model. Sizler için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım detaylarıyla birlikte. Bakın, çok güzel rengarenk cıvıl cıvıl bir bayram şekeri modeli. Önümüz zaten Ramazan, bayramlarda sevdiklerinize keyifli yapabileceğiniz bir model. Bakın yazmam iç renkleri şu şekilde. Renkleri de çok uydu, çok yakıştı modelim yazmamla. Ben çok beğendim iç renklerini, tonlarını. Umarım sizler de hem modelimi hem de yazmamı beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim böyle bir modelin aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir model bu sıklıkta böyle güzel bir işçilik yapılacak olursa benim naçizane fikrim bin beş yüz liralardan başlamalı. Çünkü modelim çok sık. Öncelikle zürafasını minik minik geçiyoruz. Ardından fil dişini ve son olarak e, Keloğlanlarımızı yapıyoruz. Renklerini yapıyoruz. Ben çok sık yaptım. Bakın üçer üçer bıraktım arada. Sizler biraz daha seyrelterek fiyatınızı biraz daha aşağı çekebilirsiniz. Araya dört veya beş bırakın. beş fazla olur belki. Çok seyrek olur da dört bırakabilirsiniz. Hani şuralara falan denk gelir. O şekilde yaparsanız biraz daha fiyatınızı aşağı çekebilirsiniz. Dediğim gibi bu sıklıkta olursa benim nacizane fikrim bin beş yüz lira olmalı. Çünkü dolu dolu sık bir model. Ben böyle uygun gördüm. Sizler tabii ki fiyatlarınızda farklılık gösterebilirsiniz. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.